Kral bahçesinde uğraşıyordu. Beni gördüğüne memnun oldu. Birlikte dolaşmaya başladık bahçede. İşte bu kraliçe dedi. Kraliçe gül kesiyordu. Nasılsınız diye sordu. Büyük bir ağacın altındaki masanın çevresine oturduk. Kral viski soda emretti. Viskimiz iyidir dedi. İhtilal komitesinin kendisini saray bahçesinden dışarı bırakmadığından yakındı. Plastiras iyi bir insan dedi. Ama anlaşması çok güç kendisiyle. O heriflerden birkaçını öldürttüğü iyi oldu. Kerenski de birkaç kişiyi kurşuna dizdirse idi, her şey bambaşka olurdu. Tabii bu işlerde en önemli şey kurşunu kendin yememen. Çok eğlenceli bir konuşmaydı. Uzun uzun konuştuk. Bütün Yunanlılar gibi kral da Amerika'ya gitmek istiyordu. Sabahın saat 6'sında altı bakanı hastane duvarı önünde kurşuna dizdiler. Avluda yer yer su birikintileri vardı. Avlunun kenarlarında solgun yapraklar uçuşuyordu. Yağmur yağıyordu. Hastanenin panjurları sımsıkı kapalıydı. Bakanlardan biri tifoluydu. İki asker onu aşağıya kadar taşıdılar. Duvara yaslayıp düz durmasını çalıştılar ama adam kayıyor, bir su birikintisinin ortasında oturuyordu. Diğer beşi sessizce duruyorlardı duvarın önünde. En sonunda subay askerlere adamı dik tutmanın imkanı olmadığını söyledi. İlk kurşunu attıkları zaman adam başı dizleri üstünde suyun içinde oturuyordu. Herkes sarhoştu. Gece karanlığında yürürken bütün bölük sarhoştu. Champagne'e gidiyorduk. Teğmen ikide bir atını tarlalara sürüyor ve hayvana "Ben sarhoşum dostum, sarhoşum. Öyle dönüyor ki başım" diyordu. Bütün gece yürüyüşe devam ettik. Yaver arada sırada mutfağımın yanına geliyor, "Ateşi söndürmelisin, çok tehlikeli, görüleceğiz" diyordu. Cepheden 50 kilometre geride olduğumuz halde Yaver mutfağımdaki ateşin ışığından korkuyordu. Çok garipti o geceki yürüyüşümüz. Ben o zamanlar mutfak onbaşısıydım. Sokaktaki makinalı tüfek ateşinin önünden kendisini sürükleyip getirdikleri kilisenin duvarına yaslanmıştı Nick. İki bacağı da garip bir biçimde uzamıştı önünde. Bel kemiğinden vurulmuştu. Yüzü ter içinde ve çamurluydu. Güneş parlıyordu yüzünde. Hava çok sıcaktı. İri yarı Rinaldi teçhizatı sağa sola dağılmış, yüzüstü yatıyordu duvarın dibinde. Karşıdaki evin pembe duvarı olduğu gibi çökmüş, demir bir karyola sallanıyordu sokağa doğru.
Evin gölgesindeki molozlar arasında iki Avusturyalı askerin cesedi vardı. Sokağın ilerisine doğru daha başka ölüler de vardı. İşler sıkı gidiyordu kasabada. Sedyeciler neredeyse gelirlerdi. Nick ağır ağır başını döndürerek Rinaldi'ye baktı. Senta Rinaldi, Senta. Biz ikimiz başka türlü bir barış yaptık. Rinaldi güneşin altında kımıldamadan yatıyor, çok hafif soluk alıyordu. Pek de vatanseverce değil. Nick gene başını döndürerek, ağır ağır döndürerek gülümsedi. Rinaldi insanı hayal kırıklığına uğratacak bir dinleyiciydi. Çamur içindeki ovanın berisinde Edirne minareleri görünüyordu yağmurda. Karaağaç yolunda 32 kilometre uzanıyordu çamura saplanan arabaların meydana getirdiği kuyruk. Öküzler arabaları çamurdan kurtarmaya çalışıyorlardı. Ne başlangıç vardı ne de son. Yalnız eline geçenleri tıka basa doldurdukları arabalar, tepeden tırnağa kadar sırılsıklam olmuş ihtiyar kadın ve erkekler hayvanların yanı başında yürüyorlardı. Sapsarı akan Meriç köprünün hemen altına kadar yükselmişti. Arabalar takılıp kalmışlardı köprünün üstünde. Aralarında develer görünüyordu. Yunan atlıları halkı düzene sokmaya çalışıyorlardı. Kadınlar ve çocuklar arabalarda yastıkların, şiltelerin, aynaların, dikiş makinelerinin, yüklerin arasına sığınmışlardı. Arabanın birinde bir kadın çocuk doğuruyor, genç bir kız çocuğu kadının önüne bir battaniye tutuyor ve ağlıyordu. Gördüğü şeyden korkmuştu. Bütün boşaltma sırasında yağmur yağdı, durdu.